Evet, şimdi Melike'nin söyleyemediği 5 adet kelimeyi beraber alıştırarak söylemeye çalışacağız. Sırayla başlıyoruz. Birinci kelimemiz saçmalama.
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 Saçmalama. Kumanda.
Lacivert.
Lavcet.
Lacivert.
Lavcet. Kumanda.
Kumandayı söylüyorsun.
Andahilla.
Ha, elhamdülillah.
Andahilla.
Elhamdülillah.
Andahilla. Hamza.
Türkiye.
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 Banyo.
Banyo.
Lacivert.
Lavcet.
Lacivert. Ha,
Annem beni yalkemez.
Beni yakala.
Beni yalaka.
Beni yakala.
Beni yalaka.
Beni yakala.
Beni yalaka.
Hala söyleyemiyorsun Melike. Of of of.
Türkiye.
Kürt. Tuvalet.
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 Ay ay, dilin dönmüyor resmen. Saçmalama.
Saçmalama.
Beni yakala.
Beni yalaka.
Lacivert.
Lavcet.
Elhamdülillah.
Andahilla.